Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Evet, bugünkü açılımımız yine yalnızlara. Ama sadece bir deste açılımı yapacağım. Biraz detaylı olacak. Yani deste seçmeli yapmayacağım. Niyetinizi alın. Böyle güzel bir açılım yapalım yalnızlara. Biliyorum beklediğinizi, yeni videoları, çünkü mesajlarınız geliyor. Sizleri seviyorum. Bakalım yalnızların yalnızlığı bitecek mi? Ne zaman bitecek? Karşınıza yeni biri gelecek mi? Evet, şeylerle bakacağım. Tanrıça rehberliği kehanet kartlarımla ve aynı zamanda enerji kartlarımızdan yine alacağım. Hani var mı, gelecek mi kişi, işte enerjisi nasıl olacak ve ismindeki harflere de bakacağım sizler için. Biliyorsunuz bunlar kolektif açılımlar. Kendi bireysel açılımlarınız için benimle iletişime geçiyorsunuz. Videonun alt kısmında paylaşıyorum. Evet, gelelim şimdi yalnızlara. Yeni bir aşk var mı? Yeni biri var mı? Bir bakalım. Bakalım. Yakın zamanda <clears throat> yeni biri var mı? Evet, büyücü kadın, şefkat. Bugün bu kartlarla açılım yapmak istedim. İçimden o şekilde geldi. Ve tüm şifa aksın. Aksın, aksın, aksın hepimize. Evet. Şimdi büyücü kadın temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin diyor sen diyor. Yani istediğini elde edebilecek, her istediğini yapabilecek güçte sihirli bir kişiliğin var dedi. Şefkatli birisin aynı zamanda. Kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Parlak geleceğin var dedi Lakshmi. Bolluk, bereket şeyidir zaten Lakshmi. Birçoğunuz bilirsiniz. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek dedi. Yalnız arkadaşlarım. Evet, hayatına biri girecek. Çünkü sen dedi hani buradaki kartların dediği bana arkadaşlar, sen her şeye sahip birisin. Bolluğun, bereketin olan, ayaklarının üzerinde duran, temiz niyetlerin, temiz niyetli, şefkatli, merhametli. Çünkü sen böyle olduğun için de dedi, Parlak gelecek. Bak Lakshmi, bolluk, bereketi olan. Önün evet dedi parlak ve burada evet iki tane fil var. Zaten Lakshmi'nin şeyi budur. Bolluk, bereket bolluk, bereket reikisinde aynı zamanda şeyidir Lakshmi. Peki kişinin, size gelecek kişinin size bolluğuyla, bereketiyle gelecek aynı zamanda bu kişi. Peki enerjisi nasıl olacak diyelim. Evet, sizi gözlemleyen biri bu kişi. Görüyor musunuz? Bahçe ve kapı kartında gördüğünüz gibi sizi uzaktan izleyen, gözlemleyen biri. Genelde yalnızlara da hep böyle. Evet, sizi izleyen biri var. Size bakan biri var. Hem de hayranlıkla bakıyor bu kişi. Evet, finansal sıkıntıları var dedi kişinin enerjisinde şu anda biraz sıkıntıları var ve kararsızlık çektiğini söyledi. Evet, bakalım duygu ve düşüncelerine. Size gelecek kişi, sizi düşünen kişi, hayatınıza gelecek kişi. Evet, her şey son derece yoluna gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok diyor. Bu burada beni dinleyen arkadaşlar, endişelerinizi bırakın diyor. Bitişler ve başlangıçlar, yeni bir başlangıç olacak dedi size. Sevindiğinizi duyuyorum. Evet, bitişler ve başlangıçlar. Eskiyi bitirip yeni başlangıçlar. Ya da hayatınıza daha önce girmiş biri de olabilir bu kişi. Çünkü burada çocuklu bir kadın da geldi aynı zamanda. Ve barış kartını verdi aynı zamanda, bakın. Kucağında bir çocuğu olan bir bayan. Belki bazılarınız için hani nasıl diyeyim, şu anda bir küslük, kırgınlık, işte evlenmiş, ayrılmış veya arası şu anda limoni iyi olmayan kişiler için de bu şekilde veya çocuklu birileri olabilir burada, bakın. O da olabilir. Yani birkaç senaryo söylüyorum. Çünkü burada hani bireysel bakmadığım için bunları söylemek durumundayım. Yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Ve biraz sessizce bu durumu düşünüp, bakın sessiz zaman dedi. Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçir. Biraz kendine çekil, meditasyon, doğa, yani zamanını hani kendine ayır, biraz sessizce düşün, zaman geçir dedi. Bu durumlar için çünkü yeni başlangıçlar var arkadaşlar burada. Peki.
Tekrar enerji kartlarından alacağım. Güzel geldi aslında. Size yok demiyor. Var. Hem de çok güzel parlak gelecek var. Eylem, kişinin size karşı bir eylemi olacak. Eyleme geçecek. Dediğim gibi bakın burada da kırık kalp geldi. Zamanında belki bir kırgınlık, bir kalp kırgınlığı yaşamış olabilirsiniz. Ama bu düzelecek dedi. Romantizm kapısı. Ya gayet güzel geldi. Çok güzel, kısmetlisiniz, nasiplisiniz. Yeni biri evet dedi, var dedi. Ve şurada kartların numaralarına bakınca 30'lu, 33'lü genelde belki bir aya kadar, çünkü yakın zamanda var mı dedik ya hani, belki bayramdan sonra hemen, şu anda Nisan ayındayız, Nisan'ın son günlerindeyiz. Bir aya kadar olma ihtimali olabilir bu kişi sizinle daha önce ama bir kırgınlık, bir sıkıntı yaşadığınız bir kişi burada. Çünkü bu da geldi barış kartı ve kalp kırgınlığıyla. Peki son olarak son kartlara bir bakalım. Dışarı çık dedi. Bakın sessiz zaman geçir. Düşün, bu durumu bir düşün dedi. Bu kişi size adım atacak, eylemde geçecek dedi. Yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Hayatınızda bir şeyler bitecek. Yeni bir kişi hayatınıza girecek veya eskinin size dönüşü. Ama bunu dedi düşünün dedi kartlar. Dışarı çık, uzun süredir evde oturuyorsun. Dışarı çık ve temiz hava al dedi. Biraz daha kendinizi dışarı, yani nedir? Şimdi şu anda tabii pandemideyiz ama hani balkona çık, işte eviniz bahçeliyse veya bahçe varsa dışarı çık bir hava al dedi. Döngüler ve ritimler, bakın döngüler geldi tekrar. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır, kendine değer ver dedi. Evet, çocuklara yol göstermek. Burada çocuklu kişiler de var. Siz olabilirsiniz veya karşı tarafta olabilir. Çocuklara yardımcı olma, yol gösterme ve iyileştirme konularında başarılısın. Bu yeteneğini çocuklara yardım etmek için de hemen kullan dedi. Kendi çocuklarınız olabilir, karşı tarafın çocukları olabilir veya etrafınızda belki öğretmensinizdir veya o işle ilgileniyor olabilirsiniz. İşte çocuklara yol gösterme diye de geldi. Evet, bakalım burada enerjiler nasıl?
Evet, yolculuk, çağların şifacısı ve topluluk. Evet. Şimdi bu kişiyle veya bu kişi sizinle bir yola çıkmayı, yani sizinle tekrar yeniden bir başlangıç yapmayı düşünüyor. Zaten kartların hepsi bunu verdi biliyorsunuz. Tek tek açtık, baktık. Bu kişi sizinle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor veya hayatınıza yeni girecek biri, ama birbirinize aynı zamanda da şifa olabileceğiniz, birbirinize iyi gelebileceğiniz kişiler olabilir. Bazılarınız için de sosyal medya olabilir veya bir toplulukta tanışacağınız iş yeri olabilir. Yani bunları kendinize göre alın arkadaşlar. Şimdi ben burada sadece kartların verdiği mesajları okumaya çalışıyorum. Herkes kendine göre alsın. Ama bu kişiler nedir? Bolluğu, bereketi, her şey olan iyi niyetli bir kere. Çünkü geçen genelde yalnızlara baktığım zaman zaten genelde kartların verdiği mesajlar bu şekilde geliyor arkadaşlar. Kendi kısmetinizi kendiniz kapatmayın bakın. Aslında hayatınıza yeni girecek kişiler var veya girmek isteyenler var. Ama diyor bunu diyor sessizce otur, düşün, bir meditasyon yap. Kendini sakince iç sesini dinle. O şekilde karar ver diyor. Kartların bize söylediği bu. En son ad ve soyadında bulunacak isimlere bakacağız. Bir de melek kartlarımızdan bir bakayım. Bakmak istedim daha doğrusu. Evet bakın çocuklu çok geldi. Gene bak çocuk. Dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyorlar dedi. Çocuk şeyi çok geldi burada. Çocuklu olanlar. Harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Bir kart daha çekiyorum. Melek kartı. Ben huzur meleğiyim dedi Şanti. Sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum. Görüyor musunuz? Aslan ve kuzu. Aslan burcu da olabilir bu kişiler. Hayatınıza girecek kişiler arkadaşlar. Peki bir de ikiz ruh destesinden bakalım. Bakmak istedim. Buradan da bir kart eril için çekeceğim, bir kart dişil için çekeceğim burada. Çünkü beni hem eriller hem dişiller dinliyor. Bunu biliyorum. Gelen mesajlarınızdan da biliyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, yorumlarınız için, abonelikleriniz için. Bakın burada ben de bir emek harcıyorum, zaman harcıyorum. Tabii şifa çalışmalarım da oluyor. Bunlara ayrı bir zaman ayırıyorum. Şimdi ilk etapta erillere çektim ama iki tane geldi.
Erillerin söylemek istedikleri tarifi imkansız bir acının dışa vuruşları, o çekip gidişlerin. Bakın açılımda da aynı şekilde çıktı. Bir barış vardı, hatta barışmak isteyen kişiler var sizlerle. Dişiller. Erillere söylemek istediği burada. Ben diyor isteyerek gitmedim buradan ve yine bir çocuk. Bakın kartta yine bir çocuk. Bu içinizdeki çocuk da olabilir. Aynı zamanda şifalanması gereken içinizdeki çocuk da olabilir arkadaşlar. Ne kadar güzel geldi. Evet, gitmek değildi onun gidişi. İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi? Burada bir yine açılımın genelinde de zaten bir gidiş var ama yeniden bir başlangıç görünüyor. Eriller, bunları çünkü eriller için çektim. Eriller gitmiş olsa dahi veya bir ayrılık yaşanmış olsa dahi isteyerek bir gidiş değil bu. Peki dişiller için de çekelim. İkiz ruh destesinden bakalım. Erillerin çok söyleyeceği şey var. Bakalım dişillerden bir tane çektik. Barıştığınız zaman ilişkiniz başlayacak. Bakın. Evet, yalnızlar. Görüyor musunuz? Kartın güzelliğini, resmi, kelimeleri, bir barış, bir barışmak isteyen kişiler var. Sizinle yeniden bir başlangıç yapmak isteyen kişiler var burada. Birçoğunuz için. Herkes kendine göre alsın. Dediğim gibi kolektif açılım. Burada kolektif açılım olduğu için herkes kendine göre alacak. Uyan kısımlar olur, olmayan kısımlar olur. Şimdi gelelim. Bir tane de işaret kartlarından mı çeksem? O kadar kart çektim. Hadi bir tane de işaret kartlarımızdan çekelim. Kart çekmelere doymuyorum. Şimdi deste seçmeli olmadığı için bu sefer bakalım işaret kartlarımız ne diyecek? Çok çocuk şeyi geldi. O da seni düşünüyor dedi. Bak bu kart beni çekti şimdi, işte çektim, gördünüz mü? O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir, önemseniyor ve değer görüyorsun diyor. Seni seviyor, seninle barışmak istiyor, seni çok düşünüyor bu kişi diyor. Dediğim gibi önceden hayatınızda olan biri bu. Bu şekilde geldi. Genel açılım olarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okuma bu şekilde, mesajlar bu şekilde. Peki, şimdi en merak ettiğiniz kısım. İsminde bu kişinin ad ve soyadında ki harfler neler acaba? Evet, önce bir sizi biraz daha heyecanlandırayım. Önce bir çekelim bakalım.
4, kaç tane çekeyim? 5. Evet, bugün 6 tane harf çektik. Bakalım. İlk harfimiz Y. Ad ve soyadında Y harfi olan kişiler. D ikincisi. E, gördüğünüz gibi E olabilir. L harfi. Evet, artık bırakayım. L harfi. Evet, N harfi. N ve M harfi. 6 tane isminde ve soy isminde olabilecek harfleri çektim kişinin arkadaşlar. Bir tane de olabilir, birkaç tane de olabilir. Bu harflerden biri varsa siz tanıdınız zaten o kişiyi. Evet, Allah'a emanet olun. Kanalımı abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.